Diyorum, hatırlatmak istiyorum. Bir yerde bir olaya baktığınızda o olayı tarif ederken yanlışa düşmemek gerekir. Özellikle uluslararası camiaya seslenmek istiyorum ve uluslararası basına da tabii ki seslenmek istiyorum. Ee, içinde bulunduğumuz yıllarda çevre ülkelerde, komşularımızda, Orta Doğu ülkelerinde birçok olaylar oldu tabii. Bunlar çok heyecanlandırdı. Birdenbire Türkiye'deki televizyonlar veya Taksim'de olup bitenleri seyredenler birdenbire onlarla benzerlik kurmaya kalktılar. Bu tamamen yanlış bir şey. O ülkelerde temel hak ve özgürlükler için insanlar demokrasiye geçelim, çok partili sisteme geçelim, çoğulculuk olsun, herkes istediğini rahatlıkla korkusuz ifade edebilsin diye ayaklandılar. Türkiye'ye bakarsanız bu bütün bu olup bitenlere böyle talepler yok. Hatta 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 Avrupa'nın en gelişmiş bazı ülkelerinde olduğu gibi insanlar sokakları dolduruyorlar, iş bulun bize diye, işsiziz diye. Türkiye'de öyle de değil. Çok şükür elhamdülillah bütün bu dünyadaki ekonomik kriz içerisinde ekonomisi düzgün giden nadir ülkelerden biriyiz. Veya insanlar eskiden olduğu gibi faili meçhul cinayetler dursun, olağanüstü haller kalksın, işte katiller yakalansın. Bunlar için de değil. Bunun için önce bütün bu bitenleri ve Türkiye'yi farklı bir safhaya koymak gerekir ve uluslararası özellikle yayın kuruluşlarının da buna çok dikkat etmeleri gerekir. Yani Türkiye'nin muhakkak ki e, açık bir toplum olduğunu, demokratik hak ve hukukun teminat altında olduğunu ve buna saygı duyulduğunu herkesin bilmesi gerekir. Bu bağlamda biz barışçı bir şekilde şiddete kaçmayan, şiddetin içinde olmayan her türlü gösteri, ifade, düşüncelerin açıklanması, bunlar demokratik haktır. Bunu hep başından beri söylüyoruz. Bununla da onur duyuyoruz. Bunu söylemekle de. Ama şiddet eğer bütün vatandaşların hayatını rahatsız edici, kuralları hiç tanımayan, Türkiye'nin en önemli kavşaklarını, meydanlarını, işte Kızılay'dan tutun da Taksim gibi, buralar kilit anahtar gibi yerler, trafik için hayatın yaşandığı yerler. Buraları eğer kuralsız bir şekilde, buralar sürekli bir şekilde ve şiddetle tutulmaya çalışılırsa, bunun da tabii ki demokratik bir hak olarak buna bakılamaz. Ama Gezi Parkı'nda, Taksim'deki parkta e, insanların benim farklı bir düşüncem var, buraya yapılacak projelerle ilgili düşüncelerim ayrıdır.
diye itirazları varsa bunları dinlemek, bunlarla diyaloğa geçmek, bunlar ne diyor diye bunlara kulak vermek de şüphesiz ki hepimizin görevidir ve nitekim işte bugün bu bağlamda e, çeşitli görüşmeler yapılıyor, yapılacaktır. O açıdan e, ben ilk günlerden itibaren de söyledim. Zaten mesajlarda bunlar, hepimizin almak istediğimiz mesajlarda bunlar. E, dolayısıyla e, bu tip problemleri, farklı düşünceleri konuşarak, görüşerek ve nihayette bir de hukuk düzeni içerisinde itirazlar olur, mahkemeler olur. Nihayette anlaşılamazsa bunlar mahkemelere gider ve neticede bu şekilde şiddetten uzak bir şekilde bunlar çözülür. Bunun da bu şekilde olacağına da inanıyorum. Ama şiddete hiç fırsat vermemek gerekir. Bu, bu yakışmaz. Bu hiçbir, bu sadece Türkiye'de değil, başka bir ülkede de e, bunu o, New York'ta da buna müsaade etmezler. Berlin'de de müsaade etmezler. İspanya'da da müsaade etmezler şiddete. Onun için ben burada özellikle uluslararası basına da bunu duyurmak isterim. Türkiye'de olup bitenler farklıdır. Bunlar temel hak ve özgürlükler veya demokrasi talebiyle değil ama başka talepler olan insanların sesini duyurmak istedikleri için Gezi Parkı'ndaki gösterileri vardır ama bir de bunun ötesinde işte bazen geceler rastladığımız gibi dün de olduğu gibi e, şiddete başvuranlar, bu da ayrı bir şeydir. O bakımdan bunları ayırmamız gerekir ve e, kurallara herkesin uyması gerekir. Kurallar çerçevesi içerisinde de en aykırı düşünceler, en aykırı fikirler de tabii ki söylenebilir. Onları da dikkate almak, konuşmak, dinlemek muhakkak ki yine demokratik olgunluğun bir gereğidir.
Efendim,
Efendim, C H P'li Kemal Kılıçdaroğlu'nun size yönelik bir çağrısı oldu. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı bir liderler zirvesi toplamalı dedi. Hem bunu hem de aynı zamanda bu süreçte tansiyonun düşürülmesi için parti mitinglerinin iptal edilmesi gerektiğini söyledi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii ki e, nihayetle e, parti başkanları, e, sayın e, liderler hepsi de e, onların çeşitli görüşleri var, fikirleri var. Çoğulculuğun bir parçası olarak zaten e, demokrasiyle övünüyorsak farklı partilerin e, var olmasıyla övünüyoruz demektir. Bu çerçeve içerisinde Ana Muhalefet Partisi e, Sayın Başkanı'yla da biliyorsunuz benden görüşme talebinde bulundu ve ben kabul ettim ve görüştüm, fikirlerini hep söyledim. Şimdi e, bütün siyasi partilerin başkanlarını bir araya toplamak, bunlar da zaman zaman olabilir. Nitekim e, ben de ilk Cumhurbaşkanı olduğum yıllarda e, bazı davetler yaptım, bu tip toplantıları yaptım. Ama ben bu noktada neticeye bakarım doğrusu. Yani neticeye ne yardımcı oluyor?
Katkısı ne olacak buna bakarım. Bu çerçevede baktığımda bugünkü bu siyasi ortam içerisinde e, çok doğrusu katkı sağlayabileceği kanaatinde değilim. Böyle bir kanaat oluşursa tabii ki yine bu davette yaparım. Ama şu anda bunun yerine liderlerle tek tek görüşüp onların düşüncelerini çok daha e, baş başa sonuna kadar rahatlıkla söylemelerine ve benim de dinlememi ve neticede bunu diğer görüştüğüm liderlere de herkesin ne düşündüğünü anlatarak bunun çok daha faydalı olacağı kanaatindeyim ve şu anda takip ettiğim metot da bu. Nitekim dün de Sayın Başbakan'la e, e, görüşmemizde tabii ki diğer Ana Muhalefet Partisi Başkanı'nın düşüncelerini de diğer e, ifa, e, siyasetçilerin görüşlerini de bu şekilde paylaşma ve aktarma fırsatı buldum. Bakmamız lazım önümüze.
Efendim, noktasında
Sizin ilk açıklamanızda, ilk olaylar başladığında e, mesaj alınmıştır demiştiniz ilk açıklamanızda.
Efendim?
E, dün Başbakan'a olan bir görüşme yaptınız. E, bu mesajı, çünkü Başbakan ne mesaj alındı bilmiyorum demişti. Bu mesajı Sayın Başbakan'a ilettiniz mi? İlettiyseniz nasıl bir tepki aldı?
Ee, olabilir tabii, yani ilk günün e, ilk günün bir karmaşası vardı herkeste. Ee, Sayın Başbakan yurt dışına da daydı ayrıca tabii. İşte bugün zaten niçin görüşüyor? Bugün niçin görüşüyor? Demek ki onların da çeşitli bir düşüncelerini öğrenmek için, daha birinci elden üstelik öğrenmek için. Öyle değil mi? Yani e, birebir e, davet edip onlarla görüşmesi ne demek? Artık ondan bundan dışarıdan uzaktan değil, birebir dinlemek istiyor. Bunlar güzel şeyler.
Sayın
Bunlar başında söylediğim şey ne? Demokratik olgunlukla bunlar hep aşacağız dedim. Bunlar hep demokratik olgunluk. Bunlar, bunlar kesinlikle zafiyet değildir. Bunun bilinmesini isterim. Yani bunların hepsi demokratik olgunluktur ve nihayetinde ülke bizimdir. Bütün vatandaşlarımız farklı fikri, aykırı düşüncesi olabilir. Herkesin olacaktır ki o zaman zaten ülkenin demokratik olduğu ortaya çıksın. Ama bunları dinleyebilmek, konuşarak bunların çözümü nihayet eğer hiç anlaşılamazsa, farklı fikirler varsa o zaman dediğim gibi hukuk yolları vardır. Bütün bu hukuk yolları neticesinde nihai bağlayıcı kararlar herhangi bir anlaşmazlıkla ilgili böyle ortaya çıkar. Ee, Türkiye bunları hep e, başarabilecek, üstünden gelebilecek bir ülkedir.
Efendim, son, efendim uluslararası medyadan bahsettiniz az önce.
Efendim, son soruyu alabilir miyiz arkadaşlar?
Dün gece efendim özellikle uzun süre C N N International'ı takip ettim. Aynı şekilde B B C ve El Cezire'nin yayınlarını takip ediyoruz. Çok sıra dışı provokatif bir dil kullanılıyor Taksim'deki olaylarla ilgili. Bu noktadan hareketle yaşananların arkasında uluslararası bir e, komplonun olabileceğine dair de bazı değerlendirmeler var. Buna katılıyor musunuz efendim?
Şimdi bunlar herkes her şey söyleyebilir. Türkiye açık bir toplum. Tabii ki biz başka ülkelerde olup bitenleri nasıl seyrediyorsak Türkiye'de olup bitenleri başkalarında seyretmesi gayet şeydir. Bunun içerisinde kimi vardır ki iyi gazetecilik yapar, kimi var ki iyi gazetecilik yapmaz, kimi var ki iyi yayıncılık yapar, kimi farklı yayın yapar. Bunlar nihayette bütün bu kuruluşların inandırıcılığı, kredibilitesiyle ilgili konulardır. O açıdan e, biz e, başkalarında olup bitenleri nasıl seyrediyorsak onlar da bizde olup bitenleri seyrederler. Ama şu dikkati tekrar çekmek isterim ki e, bir e, olaylar anlatılırken bunların e, çevresi, bunların e, niteliklerinin de güzel bir şekilde anlatılırsa yanlış imajlar, yanlış e, şeyler, bilgiler verilmemiş olur. Bu açıdan e, yani Türkiye'de olup bitenler gayet açık, şeffaf yani. Bakın e, bahsettiğim Orta Doğu ülkelerinde bu tip olaylar olurken ne büyük maliyetleri oldu o, o ülkelerde değil mi? Şimdi burada polisi, polisin elinde silah yok. Polisin e, onun elinde cop yok. Polisin, her polisin e, miğferinde numaraları yazılı. E, gerçi bazılarının ki e, ile ilgili şikayet var. Onunla ilgili hemen soruşturmalar açıldı. Bunları ancak siz Madrid'deki, New York'taki polislerde görürsünüz. Ama e, o çok büyük olayların olduğu temel hak ve özgürlük için sokağa çıkılan ülkelerdeki polislerin yaptıklarını, güvenlik güçlerinin yaptıklarına bir bakın. Neler oldu oralarda değil mi?
Efendim,
Bu açıdan e, ya bunların hepsini biz e, e, yerli yerine oturarak analiz etmemiz gerekir. Başkalarını çok suçlamaya da gerek olmadığı kanaatindeyim.
efendim tam da
Nihayetinde işte herkes Türkiye'de de farklı televizyonlar, farklı gazeteler kendileri açısından farklı farklı yansıtıyorlar değil mi? Ya bu da biz kendimize güvendikten sonra onun için e, çok fazla e, gerisine bakmamak gerekir.
efendim tam da bu noktada polise yönelik eleştiriler var. Ee, siz bu süreçte olayların başladığı ilk günden bugüne kadar İstanbul yönetiminin ve İstanbul polisinin üslubunu, olaylara müdahale şeklini nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de e, on gün önce demokrasi yalnızca sandık değil demiştiniz. Başbakan Erdoğan ise aksi yönde bir görüş e, açıkladı. Hükümetle aranızda bu yönde e, bir görüş farklılığı var mı? Dünkü toplantıda bunu konuşabildiniz mi?
Şimdi bakın, şimdi ben bir konuşma yaparım. Şimdi şu yaptığım konuşmanın içerisinden de öyle bir cümle alırsınız ki başka bir şeye şeysiniz. Sayın Başbakan bir konuşma yapar, bir cümleyi alırsınız başka yere. Veya işte Ana Muhalefet Partisi Başkanı bir konuşma yapar, birini alıp bir yere götürebilirsiniz. Konuşmaların tamamına bakmak lazım.
Ben bugün neden bahsediyorum? Türk demokrasisinin Batı kriterlerinde bir demokratik standartlara ulaştığını, hala noksanlıklarımız var. Bunları da kapatmak için uğraştığımızı, devamlı bir reform süreci içinde olduğumuzu söylüyor. Bu ne demektir? Tabii ki bir ülkede, bir ülkeyi kim yönetecek? Bir ülkenin yönetimi nasıl olacak? Bu, bunun temel kuralı nedir? Demokrasi çoğulcu seçimlerdir. Çoğulcu parti ve açık şeffaf seçimler ve neticede millet iradesiyle sandıktan çıkar. Bu bir temel husus. Ama gelişmiş demokrasiler, ileri demokrasiler, batı tipi kriterdeki demokrasilerde ki biz de öyleyiz. Bunun da ötesinde yapılacak şeyler var. İşte barışçı bir şekilde insanlar görüşlerini ifade edebilir. Öyle değil mi? Yazabilir, çizebilir, anlatabilir. Dolayısıyla bütün bunlar hep işte gelişmiş demokrasinin bir parçası, ileri <laughs> demokrasinin bir paketidir. E Başbakan da şimdi ileri demokrasi derken neyi kastediyor? O da bunları kastediyor. Neyi kastediyorsunuz diye sorsanız o da bunları anlatacaktır size. Onun için buralarda e, niyetlerin en iyi şekilde görülmesi gerekir ve e, ben inanıyorum ki Türkiye e, bütün bu problemleri aşacak seviyededir.
Bu çevik kuvveti bahsetmiyor yani.
Efendim?
Bu çevik kuvvet değildi.
Tam orantısız.
Hayır, onunla ilgili de şunu söyleyeyim.
Değil.
Maalesef e, tabii ki e, yanlışları görmemiz ve bunu eğer yanlışları biz bu yanlış oldu demezsek e, o zaman bu da işte olgunluğumuza yakışmaz. İlk gün, ilk gün Gezi Parkı'nda olup bitenler yanlıştı maalesef. Bunu İstanbul polisi de gördü. Onun için dün, evvelsi gün bakın davranışları nasıl farklı. Ben kendileriyle de konuştum. İstanbul polisi de gördü. İstanbul yönetimi de gördü. İlk gün, ya ilk gün yani şimdi yanlışa da doğru diye ısrar ederseniz inandırıcılığınız gider. Bunu hepimiz gördük, herkes gördü. Kendileri de gördüler ve onun için dün ki evvelsi günkü davranışlarını gör, gördünüz. Hepsi dediler ki biz bu tip barışçı bir şekilde şiddet olmayan bir gösteriye şey diyoruz, ayırt ediyoruz, parkı ayırt ediyoruz. Ama sizi de tehlikeye sokacak bir şiddete, şiddet içeren gösteriye de müsaade etmeyeceğiz dediler. İlk gün böyle olsaydı belki bu noktalara gelmezdi.
Teşekkür ederiz.
Mikrofonlar dışarıya gidiyor. Mikrofonlar dışarıya.